Arkadaşlar 160 santim burası. Gördüğünüz üzere. Ve burada da açıklamaları var.
Ben gidiyorum. Değil, ben gidiyorum. Değil, sen git, zaten biz göremeyiz. Bay bay. Yatarak daha da avantajlı olur.
Oturuyor.
Ne?
Arkadaşlar şimdi biraz bağıracağım çünkü ses duyulmuyor. Burada şimdi havuzu 160 santim çünkü yani sadece çocuklar için değil büyükler için de ve burada direkt düşüyorsunuz. Mehmet düştü mesela şu anda. O yüzden havuzda 160 santim, 140 değil. Arkadaşlar şimdi şuradan da kayacağız ama Land of Legends gözüküyor şuradan. Orası da efsane bir yer. Oraya gidersek onu da çekeriz belki. Buradan zaten turuncu bayağı net gözüküyor. Kobra da net gözüküyor. Burada
Arkadaşlar bu en bombastiklerinden birisi.
En bombastik ikincisi. İki kişilik botla biniliyor arkadaşlar. 120 santim. Ayrıca da bunun adı Black Hole. Yani kara delik bir anlamıyla da. Çünkü içindeyken arkadaşlar bir an karanlık oluyor, sonra ışıklar geliyor. Çok güzel bir kaydırak. Ama biz body slide'den kayacağız.
Arkadaşlar hatta ben onların artık ismini biliyorum. Karanlık ışık, ışık, karanlık ışık. Ben
<laughs> Yatıyoruz. Kobra da gözüküyormuş şuradan. Şimdi burada biraz yavaşladık, inşallah durmayız. Hadi artık, hadi. Hadi, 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 hadi. Ve bu yavaş bir kaydıraktı zaten.
Buna ya
Çocuk Mehmet ve ben de tek başıma gidebiliyorum. Ama şimdi size tanıtım olduğu için babamla ikimiz bindik. Şimdi de Mehmet gelecek. Bakalım hızlı mı gelecek, yavaş mı? Bu da orta seviye. Soldayım.
120 saat. Ben mi öne bineceğim, babam mı öne binecek?
Şimdi bu Maxxroyal'in güzel misafirleri geldi. Burada kaymak için. Ben de onlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
<laughs>
İshak Bey.
Ön tarafa hanımefendi isminiz neydi?
Aslı.
Asiye Hanım, benim ninemin de adı da aynı zamanda. Abi Galip Bey de beraber yolculuğa uğurlayacağız onları.
Galip. Hadi bakalım.
Ondan
Teşekkür ederiz.
Oldu mu şimdi? <laughs>
Oh, süper. Bak süper. Hadi.
Hadi bakalım.
Öne ben mi?
Yok.
Arkada. Tamam.
Hadi bakalım. Giderken el sallamayı unutmuyoruz. Hadi bay bay.
bay bay. Beni de bekleyin.
Bay bay.
Arkadaşlar şu an karanlığa girdik. Birazdan galaksiye gireceğiz. Geliyor galaksi. Ve tekrar galaksi. Şimdi birazdan düşeceğiz arkadaşlar. Evet, düşmeye hazırlanın ve düşüş. Düşüşü yaşadık mı? Ben şuradan Arkadaşlar son bombastik olan turuncu kaldı. Ona da biraz korkuyorum hala binmeye. Ama yine de bineceğim.
Burayı sevdiniz mi?
Sevdik hocam.
Nasıl? Eğlenceli mi?
Çok süper. Süper. Çıkmıyoruz. Buradan çıkmıyoruz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım Mehmet.
Hadi bakalım.
Mehmet Bey'le de kayalım biraz.
Sevgiyle kalın. Hazır mıyız?
Evet.
Yolluyorum. Bay bay. 1, 2, 3.
Evet.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Yorumlarınızı alalım Mehmet Bey.
Burayı artık ezberledim tabii. Işık, karanlık, ışık, ışık, karanlık geliyoruz. Yani ama buranın bir de sıcak olmasını seviyorum. Şu an burası kaynıyor. O zaman en bol geldik.
Merhaba. Şurada durdurayım sizi. Arkadaşlar bu bölümün en güzel kaydıran ve en hızlı kaydıranı sizin için sona bıraktık ki daha heyecanlı olsun. Tabii sonra bu bölüm bitiyor. Komple de turuncu.
Evet, Galip Bey ve Asya.
<laughs> Evet.
Senin adın neydi? Mehmet.
Ama tek başımıza kayacağız.
Tabii burada tek başına.
Yani iki kişilik kayın.
Evet Mehmet, hazır mısın?
Önce sen kay. Ya ilk ben kay. Evet.
1, 2, 3.
Bay bay.
Uza, uza.
Yavaş görünüyor ama yukarı.
Bekleyelim, bekleyelim. Bekleyelim. Buradaki püf nokta nedir biliyor musunuz?
Ne?
Aşağı doğru giderken ayakları çok hafif yukarı doğru kaldırıyorsun. Çok yukarı değil, çok hafif.
Demeyeceğim. Ama denemeyebilirsin abi.
Hadi bakalım. Denesen daha güzel olur.
Yok ya.
Evet evet. Daha düzgün gidersin.
Evet, Galip Bey kaldı.
Evet, gidiyor mu?
Yok bey. Hazır mıyız?
Hazırız.
1, 2, 3.
2.
Böyle oluyor işte. Böyle oluyor işte ayağını havaya kaldırınca.
Ayağım ayağı havaya kaldırdım. Böyle sular üstüme geldi. Kaydırmadan daha iyi. Bu bölümün sonuna geldik.
Bu en iyi 10'da 10.
Başka otel şeyleri de çekeceğiz. Şu an otelin sadece aqua parklarını deneyeceğiz. Birazdan Kobra ve ama önce tabii buna ineceğiz. Ben korkarım ona girmeyi. Arkadaşlar şimdi bundan bineceğiz.
Arkaya kim ne?
Turbulensmiş adı. Ben arkadayım.
Ya ben değil miyim?
Hayır, önce ben bineceğim.
Nasıl? Ben tutuyorum arka.
Şöyle. Baba telefonu düşürme.
Bekliyorum sizi.
Telefon düşebilir burada.
Abla sakın hızlı gitme.
Evet, telefon burada düşebilir. Hadi bakalım.
Ha düşürmedim.
Düşme. İnşallah. Çok hızlı gittik, çok hızlı gittik. Korkuyorum baba.
Ben de bağırıcıyım galiba.
Telefon düşürsün baba. Midem kalktı. Midem gitti.
Hadi bakalım.
Aa ben Kobra'daki yaptığım gibi dik durayım mı?
Gerek yok bundan.
Aa çok yüksek. Oha. O kadar da değil. Kobra'yı biliyorum ya, artık alıştım.
Çok.
Ha.
Benim en korktuğum Kral Kobra'ya gel.
Ve en efsanevi yere geldim.
Mehmet kayıyor.
Kobra.
Ben kaymak istemiyorum ama.
Demeyeceğim.
Ama bilmiyorum.
Deneyecek.
Annem kayarsa ben de kayacağım.
Deneyecek yani o şey.
Annem kayarsa ben de kayacağım.
Ben kobra. Ben buna ben bindim ve artık dediğim böyle onunla
Korkuyorum ama sizin için bineceğim.
sahi biraz güçlü oldum ben ama. Bak yavaşladı. Dünyanın en yavaş şeylerinden biri bu. Burada hızlanacak sonra artık yavaşladı. Haydi. Böyle mi?
Baba videoya başla.
Başlattım, evet, konuşabiliriz.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Baba baba çok hızlandık.
Şurada yavaşlayacak şimdi bak.
Baba.
Şurada stopları var. Bak şimdi. Bak bir yavaşladı. Şimdi iki stop var. Şimdi de aşağı düşüş. Poponu dikkat et. Hop.
Bu geldi be. Kobra.
Bu değil ya, bilerim ben bunu.
Kobra.
Birisi daha
Evet. Evet, yorumlarınızı alabiliriz.
Tekrar bineceğim. <laughs>
Baba sen topları söyle ki ben şey yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar ilk defa bindim. Baba ne zaman stop gelecek?
Şimdi.
Ya çok daha hızlı.
Bu daha hızlıymış.
Bu daha hızlı. Baba bu çok daha hızlı.
Evet, bu daha hızlı öbüründen. Bu daha kaygan. Ben zıpladım bayağı.
Ben de dur sen.
Mehmet, benimle alakası yokmuş. Bu daha hızlıymış.
Bu daha hızlı, bayağı hızlı. Evet, bindim ki ben.
Bu daha hızlı öbüründen.
Videomuzu bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada bize göre şu ikinci kısım daha çok daha hızlıydı arkadaşlar.
Soldaki.
Soldaki bayağı hızlıydı. Sağdaki biraz daha bana göre yavaştı. İki kısmı var bu arada. Bir kısmı var, bir de şu kısmı var.
En sondaki kısmı daha hızlı.
Öyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.